Bakın bu bilişim suçlarında TCK 158 1F bu işlerin babası, yani en sert durumlar. Bizim savunmaları en çok kuvvetlendirmemiz gereken süreçler. Hani buradaki savunma süreçleri çok önemli. Buradaki Yargıtay kararları, buna istinaden bu altyapı süreçleri önemli. Sevk maddelerinde TCK 158 1F, TCK 158 3, TCK 43 bunlar olduğunda suçun yoğunluğu fazlaysa, kast fiilinin yoğunluğu fazlaysa, kişi çok fazla şekilde parça parça bir kandırılma süreçleri varsa, organize bir şekilde işlenme süreçleri olduğunda kişiye 11 yıl, 12 yıl 6 ay şeklinde cezalar verilebiliyor arkadaşlar. Kişi yakın zamanda duyuyorum hani 11 yıl ceza almış alabilir. Çünkü suçun yoğunluk süreçleri istinaden ve sevk maddelerine istinaden cezalandırma olabiliyor. Dediğim gibi arkadaşlar, nitelikli dolandırıcılık suçundan kişi 11 yıl, 12 yıl 6 ay, 15 yıl ceza alma süreçleri olabiliyor. Bunlar yaşadığımız durumlar. Bir örnek vereyim. Nitelikli dolandırıcılık suçundan 11 yıl hapis cezası alan kişinin yatarı şu şekilde. Bu cezayı aldıktan sonra direkt tutuklanma da olabilir. Bunlar da yaşanabilen süreçler. Şöyle bir süreç var. 11 yıl ne kadar arkadaşlar? 132 ay. 132 ayı 1 bölü 2 infaz var. 66 ay. 66 aydan 12'yi çıkardığımızda arkadaşlar 54 ay oluyor. 54 ayda ne kadara geliyor arkadaşlar? 54 ay 4 yıl 6 aya geliyor arkadaşlar. Yani 4 yıl 6 aylık bir cezaevi yatar oluyor. Devreye ne girdi arkadaşlar? 4 yıl 6 aylık bir yatar süreci meydana geliyor değil mi? Burada bir ay mı yatar? Burada bakın bir ay yatar olmuyor. Bakın 4 yıl 6 aylık toplam bir yatar süreci olacak. Yani bir yıllık denetimi çıkardığımızda 4 yıl 6 aylık bir yatar süreci var. 4 yıl 48 ay artı 6 54 ay. 66 aylık bir yatar süreci vardı. 1 yıllık denetimi çıkardık. 54 ay oldu. 54 ay 48 artı 6 54, 4 yıl 6 aylık bir yatar süreç. Buna istinaden bunun bir ayını kapalı değil arkadaşlar. Verilen ceza 10 yıldan daha fazla olduğu için bunun en az bir yılını içeride geçirmek zorunda. Normalde ceza çok daha fazla artsa bir yıldan daha da fazla bunu geçirme süreci olabilir de burada koşullu salı verilmesine 7 yıl kala açık cezaevine geçirilme süreci olduğu için bakın altını çiziyorum. Koşullu salı verilmesine 7 yıl kala bu suçlarda açık cezaevine geçiş süreci var. Daha ağır suçlarda uyuşturucu ticareti suçunda mesela koşullu salı verilmesine 5 yıl kala açık cezaevine geçme süreçleri oluyor. Nitelikli hırsızlık suçunda yine koşullu salı verilmesine 5 yıl kala açık cezaevine geçme süreçleri var. Lakin bizim bu nitelikli dolandırıcılık suçunda koşullu salı verilmesine 7 yıl kala açık cezaevine geçirilme süreçleri olabiliyor. Ondan dolayı zaten toplam yatar süresi 7 yıldan az olduğu için ama verilen ceza 10 yıldan fazla olduğu için arkadaşlar bir yılını kapalı cezaevinde geçirmek zorunda. 4 yıl 6 ay demiştik. 4 yıl 6 ayın bir yılını kapalı cezaevinde, geri kalan 3 yıl 6 ayını açık cezaevinde geçirme süreci oluyor. Çünkü 11 yıl ceza verilme süreci olmuş.